Sen hep bana bak. Şu güzelliğe bak. Şu yakışıklılığa bak. Hem uyuyan güzel, hem uyanan güzel.
Abartma.
Kuzey! Ölüyorum ben Yıldız. Benim de bir tümör var.
Allah rahmet eylesin.
Bana aradan çekil dedi.
Sen de bu zohayı yedin mi Yıldız?
Sen nereden geldiğimizi hatırlıyor musun? Çünkü benim içimde kaybolmuşuz gibi bir his var da.
Ay! Nerede lan benim kızlarım?
Mine çene bu.
Bu civarda itilaflı olduğunuz birileri var mı?
Demek ki biz seninle yarın öbür gün evlensek sen yine böyle rahat davranacaksın. Evden gideceksin, ha beş saat beni bekleteceksin.
Evlensek evden çıkmam ki. Benimle bu yaylada evlenir misin?
Kuzey.
Papatya gibisin, beyaz ve ince. Eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni sezonuyla beş Eylül Cumartesi Show T V'de.